Anadolu Aleviliğinin ne olduğu konusunda muhtelif tanımlamaların olduğunu biliyoruz. Bu anlamda birazcık kafa kargaşasının olduğunu da itiraf etmeliyiz. Ancak gelinen aşamada bu denli bilgi derlemesi ve bu kadar yazın dünyasındaki zenginlikten ve akademik çalışmadan sonra ki akademik çalışmanın yeterli olduğunu söyleyemeyiz. Ancak Anadolu Aleviliği nedir dendiğinde insanlar neyi anlamalı? Bu işin doğrusu ne? Elbette ki benim şu anda söyleyeceklerim bazıları tarafından itiraza uğrayabilir. Ancak benim de bu alandaki çalışmalarım ve çabalarım şu anda söyleyeceklerime yeterli ve gerekli şartları oluşturduğu kanaatindeyim. Anadolu Aleviliği nedir denildiğinde bir kere ne olmadığını önce bir söyleyelim. Genellikle Şiilikle, Şialıkla karıştırıldığı için bir kere o bağlamdan bir koparalım. Ne demek istiyorum? Anadolu Aleviliği Mekke, Medine, Basra üzerinden tanımlanamaz. Bunu yaptığımız zaman Şiiliğe, dört halifelik dönemine belki ulaşırsınız ama Anadolu Aleviliğine ulaşamazsınız. O zaman hangi yol güzergahını izleyeceğiz? Çok net. Orta Asya, Ön Asya, Mezopotamya ve Anadolu yol güzergahında halkların geleneksel inançlarının İslam coğrafyasında başta İran olmak üzere Hak, Muhammed, Ali şeklinde formatlaşmış halidir. Yani burada farklı bir yol güzergahı çizdiğimizi bir hatırlayalım. Artı geleneksel halk inançlarını ihmal etmediğimizi bir yeniden gözetelim. Yani insanlar Orta Asya, Ön Asya ve Mezopotamya'dan Anadolu'ya göç ederken, göçebe yarı göçebe bir hayat sürerken kendi rafine inançları da taşımışlar. Burada kimi kez gök tanrı dinini, kimi kez şamanizmi, kimi kez İran'da ve Kürt coğrafyasında Zerdüşizmi alarak gelmişler. Peki öyleyse yeniden tanımlamak istediğimizde biz Anadolu Aleviliğini seküler, mitolojik, evliya kültüne dayalı, kitabı belki değil ama sözlü, yaşamsal geleneği taşıyıcılığını İslam'la tanışmakla beraber Sufi yorumlarla, kuru ibadetle değil, ilahi aşkla, ruhsal coşkuyla tanımlayan bir Sufi öğretisi, bir kendine has renk tonu ihtiva eden inanç öğretisi ve algısı olarak tanımlamak sanıyorum yerinde olacaktır.